Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve pratik bir yemek tarifiyle geldim. İslim kebabı yapacağız bugün birlikte. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Ben bu tarif için 3 adet patlıcan kullanıyorum. Bu şekilde çizikler atarak soyuyorum. Ben orta boy patlıcan kullandım ama eğer elinizde uzun patlıcan varsa o zaman daha iyi olur. Bunlar birazcık daha böyle kısa kalıyorlar. Ama elimde bu olduğu için bunu kullanmak istedim. Şimdi soymuş olduğum patlıcanları böyle ince ince dilimlere ayırıyorum. Çok fazla da ince olmasın arkadaşlar. Eğer çok fazla ince doğrarsanız, yani bu şekilde keserseniz fırında çok çabuk böyle sertleşecektir. O yüzden böyle ne çok ince ne de çok kalın bir şekilde kesiyorum. Bir fırın tepsisinin içerisine aldım. Üzerine böyle fırçayla sıvı yağ sürüyorum. Ben patlıcanlarımı fırında kızartacağım ama isteğe göre yağda da kızartabilirsiniz. İnanın fırında kızartınca da hiçbir şekilde bir farkı olmuyor. Sadece birazcık az yağlı oluyor. Ama yağda kızarttığımızda fazla yağ oluyor. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında en az böyle patlıcanların üzeri kızarana kadar gönderiyorum pişmeye. Bu şekilde benim fırınım 2 tepsi alıyor. 2 tepsinin içerisine aldım ve fırında pişmeye gönderdim. Köftesi için 100 gram kıyma kullanıyorum. Daha sonrasında içerisine 1 adet yumurta ilave ettim. 1 adet orta boy rendelemiş olduğum soğanı içerisine ilave ettim. 1 çay bardağı galeta unu, 3 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı toz biber ilave ettim. Bu şekilde elimle karıştırıyorum. Elimde önce yuvarlayarak daha sonrasında da böyle hafif üzerine bastırarak köftelerimi hazırlıyorum. Tabii köftenin büyüklüğünü kendi patlıcanlarınızın büyüklüğüne göre ayarlamanız gerekiyor. Eğer patlıcanlar çok uzunsa daha büyük köfteler de yapabilirsiniz. Ama benim patlıcanlarım biraz kısa kaldığı için bu şekilde çok fazla büyük yapmadım. Köftelerimin hepsini hazırladıktan sonra bir tavanın içerisine az bir şey bir sıvı yağ aldım. Çok fazla yağ kullanmıyoruz. Bu şekilde köftelerimi tavanın içerisine diziyorum. Köfteler zaten fırında da daha sonrasında tekrardan pişeceği için çok fazla pişirmiyoruz. Sadece böyle bir kere çevirdim ve çevirdikten sonra da hemen alacağım zaten yağın içerisinden. Çok aşırı fazla pişirmiyorum.
Pişen köfteleri yağın içerisinden alıp başka bir tabağın içerisine aktarıyorum. Bu arada patlıcanlarım da iyice kızardı. Fırından çıkardım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kalınlığı bayağı iyi olmuş. Çok fazla kurumadı. Bu şekilde kesmiş olduğum bir dilim patlıcanı aldım. Diğerisini de böyle uç kısımlarını birleştirdim. Ortasına bir tane böyle köfte aldım. Böyle üzerini kapatacak şekilde kapatıyorum. Süs olarak aslında böyle üzerine başka şeyler de kullanabilirsiniz. Ama ben süs olarak üzerine biber böyle doğradım. Daha sonrasında bir tane de domatesi kürdanla geçirdikten sonra şeklini tamamlayıp bırakıyorum. Aynı şekilde bütün islim kebaplarımızı hazırlayalım. Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepsini hazırlayıp borcamın içerisine aldım. Bu ölçüyü iki katına çıkararak daha çok da yapabilirsiniz. Ben kendimize bu kadar yettiği için az yapmak istedim. Şimdi hemen üzeri için sosunu yapmaya başlıyorum. Bir tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ aldım. Yarım yemek kaşığı kadar biber salçası kullandım. İçerisine ilave ettim. Salça iyice kavrulduktan sonra biraz tuz, biraz da nane ilave ettikten sonra 1,5 su bardağı suyu ilave edip kaynama geldikten sonra köftelerimin üzerine gezdiriyorum sosu. O kadar lezzetli oluyor ki bu tarif gerçekten içindeki köftesiyle, patlıcanıyla muhteşem bir lezzeti var. Mutlaka hem ev halkına tattırın hem de misafirlerinize gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Yemeğimizi artık fırına gönderebiliriz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında güzelce pişmeye gönderdim. Piştikten sonraki halini de hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten lezzeti, görüntüsü muhteşem bir yemek. Mutlaka ana yemek olarak tarif defterlerinize kaydedin diyorum bu tarifi. Köfteyi de tavada çok fazla kızartmadığımız için bu şekilde gerçekten ortasında yumuşacık bir köftesi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde böyle hani köfte normalde çok çabuk kuruyan bir şeydir. Bu şekilde yumuşacık bir köfteniz oluyor. Mutlaka deneyin. Videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.